Merhaba arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz yalı çapkını yeni bölümde neler olacak yeni bölümde Seyran yine her zamanki gibi Ferit'e kıyamayacak Pelin Ferit'in sevgilisi değil sadece okuldan kız arkadaşıdır olduğunu söyleyecektir Ferit'in başını dertten kurtaracaktır ve böylelikle Ferit İçten ise Seyran'a daha da bağlanacaktır ve Seyran'ın Defne ve Efe'nin iş arkadaşı olmasına izin verecektir. Bu arada Pen'in cephesinde işler iyiye gitmeyecektir arkadaşlar. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.